Baba bak, kuş da onunla birlikte uçuyor. Ne güzel uçurtmayı uçurdu.
Dün akşam istemiştik. Rüzgar uçurtmamızı kaldıracak kadar güçlü değildi. Şu an sabah herhalde sekiz falan baktık rüzgar var. Hemen koştur koştur uçurtmamızı havalandırdık.
Kalkıyor mu? İnme, inme, inme. Hayır. İnme. Rüzgar artık inmesin. Haydi. Hayır.
Uçurtmamız uçuyor. Uçurtma güzel bir şey ya.
Onu ben mi yaptım?
İpi hızlı bırakırsan elin kesilir. Isınır birden.
Nasıl?
İp sonra elin kesilir ya da yanar. Hızlı hızlı bırakmamalısın. Bu ara bayağı bir ip vermişiz. Uçurtmamız bayağı bir uzaklara gitmiş. Uçurtmacı oldun sen de bayağı bayağı.
Bak.
Uhu, tepeye çıkmış.
Oradaki kartal da onunla birlikte uçuyor galiba.
Ha, nerede kartal?
Aşağıda şimdi görmez.
Bizim kartallarımız var zaten iki üç tane. Hep üstümüzde uçan.
Hmm.
Biz uçurtma, uçurtmamızı uçururken arkadan güneş doğuyor. Güzel oldu şimdi. Hava serindi, birazdan ısınacak. Ama hava ısınınca rüzgarımız kesilecek muhtemelen. Uçurtmaya artık ara vermemiz <laughs> gerekebilir birazdan.
Rüzgar. Az önceki gibi essin. Yoksa uçurtma uçmaz da.
Az önceki gibi esmeyebilir tatlım o. Güneş çıktı mı hava ısınıyor biliyorsun. Neredeymiş uçurtmamız?
Hayır.
Hah, karşıda.
Ay, ay. Birazdan kahvaltı hazırlar, kahvaltı yaparız. Sırtımızı güneşe verip
Güneş daha çıkmamıştan beri. Ayağıma yattın kız. Şşt, koca göbek. Ağaca takılmış ip. Uçurtmanın ipi ağaca takılmış.
kurtarır o şimdi ha.
Hoppa. Uçurma. Bayağı yol vermişsiniz bugün. Güneş çıktı şimdi, rüzgar durur yavaş yavaş. Uçurtmanızı düşmeden toplayın bence. Yoksa yine ta öteki taraflara gitmek zorunda kalırsınız.
Biliyorum.
Kahvaltı hazırlayacağız mı? Ay kaçıyor, kaçıyor. Elinle tutma. Elini yakar ip.
Biliyor biliyor.
Şu an eliyle tutuyor sadece. Ayağından tutmuş.
Bir şey olmaz.
Ha? Aferin sana. Allah. Yanımızda antiseptik bir şey yok. Onun için dedim elini yakarsa kötü olur acır. Getirmek lazım buraya da artık eczacı dolabına. Alerji için falan bir şeyler var da. Yara temizliği için bir şeyimiz yok.
Uçurtma takla atıyor.
Aa, ben burada hiç önemli bir şey söylemiyorum. Bak ya.
Huu, gidiyor uçurtma.
<laughs>
<laughs> Uçurtma gidiyor kızım.
Onu o tarafa düşürürseniz daha bulamazsınız ha.
Ha, topladı benim kızım ya.
Daha önce de olmuştu, bulduk.
Ha?
Topladı benim kızım.
Bir şey söyleyeceğim. Daha önce de olmuştu, bulduk.
Hmm. Güneşimiz çıkıyor, güneşimiz. Padik kulakları dikti yine.
Adam aşağıdaki köpekleri duydu. Orada birileri ta uzakta bile havlasa alarm yapıyor.
Uçurtmamız düştü. Gidip onu alacağız şimdi. Gidelim mi badem? Of, kekikler de ne güzel kokuyor. Git hadi uçurtmamızı bul. <clears throat> Ben Yasemin'le konuşurken ufaklığın uçurtmasını unuttuk tabi, o da geç kaldı söylemeye. Sonra düştü uçurtma. Nerede? Burada. Gel bakalım, gel, bekliyoruz hadi.
Neredesiniz? Sizi göremiyorum.
Yukarıya doğru gitmelisin. Buradan yukarı doğru git. Ben görüyorum sana. Yukarıdalar. Yukarı yukarı yukarı. Aşağı gidiyorsun.
Gel buradayız, gel.
Gördüm.
Dikkatli git, taşlar kaymasın. Toprak çok kuru. Açıkayı takip et, seni onlara götürür. Aşağı gidiyorsun yine.
Güneş doğdu.
Buldunuz mu uçurtmayı?
Nerede bulacağız daha uçurtma nerede?
Yukarıda geldi şimdi. Aa, yaprakları görüyor musunuz?
Görüyoruz.
Harbiden yaprak kaldırıyor rüzgar.
Sen bir de diyorsun bu rüzgarda uçurtma düşer. Nerede düşer uçurtma? Bilmiyorum bu adam nerede.
Nereye kayboldu bu hayvan yine?
İpimiz nerede? İpimiz nerede? İpimiz daha karşı <laughs> yamaçta. Yine şu arayı geçmemiz gerekecek.
Yok.
Arayı geçmemiz gerekecek. Karşı yamaçtaki zeytinin üzerinde ipin devamını görüyorum. Ama uçurtma yok hala.
Bu tarafa doğru gidiyor.
Gel gel, daha uçurtma, uçurtmaya çok var. Daha yolumuz uzun. Vadik nerede?
Artık nereye gitti? Allah, görmedim onu.
İpimiz burada.
Baba dur.
Burada da bu dereyi nasıl geçeceğiz bakalım. Ayakkabı da giymedim. <laughs> Terlikle.
Baba bu tarafa doğru değil.
Kızım orada geçiş yok ama buradan bir yerden geçeceğiz karşıya. İp o tarafa değil biliyorum da. Yamacı şeyi, dereyi geçmemiz lazım. Dere değil de vadi mi artık? Su yok Allah'tan içinde.
Hiç görmedim.
Ee, nasıl geçeceğiz burayı bakalım.
Sen geçer mi?
İp karşıda.
Bunlar, bunun domatesi çok.
Daha önce geçmiştik buraya ama bu kadar kötü durumda değildi ya.
Baba ben
Evet, daha önce geçtiğimiz yeri bulduk.
daha önce girdik biz.
Evet, geçtiğimiz yeri de buldum. Gel bakalım.
Aa, burayı daha önce geçtik biz buradan.
Evet.
Var Kim kestiyse.
Hı?
Ben hiç...
Altından geçebilecek misin?
Hı, altından da geç.
Şuradan.
Altından da geçen, üstünden de
Altından geç, altından daha kolay.
geçer.
O daha kuru kızım ya. Ha, Badik de geldi, bir şeyler bulmuş bak. Ne buldun Badik?
Kemik. Ne olacak kemik?
Ne kemiği o?
He, Allah bilir ne kemiği.
<laughs> O dal kuru, dikkat et, kurulmaz, kırılmasın. Hah, aferin, hadi bakalım. Şimdi ipimizi bulmakta sıra.
Hı? O zaman ben bir tane daha geç.
Uçurtmanın ipi sol tarafta bir yerlerde kaldı.
Ne?
Sol tarafta bir yerlerde kaldı ip.
İp, ip neden kayboldu?
Evet, orada. Ee, şimdi bir de o tarafa geçmek lazım. Onu nasıl yapacağız? Her yerde dere.
Kızım geçtik mi ya?
Oradan geçtik de buradan nasıl geçeceğiz? Öteki yamaçta.
Ben de... Ne?
Dikkat et.
Burada su var. Buradan geçemiyorum.
Şurada sanki bir geçiş yolu var gibi ama.
Ben o çalıların içinden bile geçemem ki ya dikenli miken.
Evet, buradan bir yol daha bulduk.
Dur.
Gel hadi gel.
Ben düşerim birazdan kesin bu.
Yavaş yavaş gelirsen düşmezsin. Badik de geliyor arkandan.
Hadi ben düşürme sakın.
Ağzında da kemik.
Ne?
Gel bakalım.
Ağzımdaki kemik mi?
Yavaş. Burada dikkat etmelisin. Gel ver elini.
Ne? Ne?
Ver elini.
Çok dik burası. Sen gösterdiğini yapmak zorundayım ben.
Ben gösterdiğim gibi inmek zorundasın. Evet. Kafana gözüne dikkat et. Hop.
Burası çok daha riskli ya. Artık
Çalıya dikkat et. Heh.
görürüm ben sizi.
Hoppa. Hmm.
Bu tarafa da
İpi bulduk. Uçurtma bu tarafa.
aşağıya doğru.
Hadi bakalım. Aşağı olur mu kızım? O taraf bizim ev.
Ne?
Aa bak kartal.
Ben
Efendim.
burası orman mı ne?
Zeytin bahçesi.
Baba, burası benim sanırım.
Heh. Burası başkasının bahçesi. Of, yoruldum.
Ben de.
Daha dur bakalım, uçurtmayı bulabilecek miyiz?
Umarım buluruz.
Uf.
Ya bu rüzgarda uçurtma mı düşer?
Düşmez normalde, baban erkenden haber verseydin.
Benim saçlarım bile uçuyor.
Uf. Evet, bulduk.
Benim saçlarım bile uçuyor. Rüzgarda.
Uçurtmamızı bulduk.
Ne?
Uf, bayağı uzaktaymış.
Aa, aa.
Ta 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 ta.
Bulduk bunu. Ağacın üstündeki o kırmızı ne?
He?
Ağacın üstündeki o kırmızı ne dedim?
Bilmem. Badik nereye Badik? Uçurtmamızı bulduk, şimdi geri dönüş.
Hı hı.
Yoruldun mu?
Hı hı.
Ben de yoruldum.
Koşamam bile. Ancak belki yokuşta.
Uçurtmamızı kurtardık.
Hı. Değil mi?
Şimdi eve gidiyoruz bakalım. Geldiğimiz yoldan tekrardan devam.
Kesin ben o yokuşu bir geri çıkamayacağım.
Geçtiğimiz yeri bulamadık. Badik bizi eve götür Badik. Nereden geldik?
Böyle bize
Sanki daha yukarıdan bir yerden geçmiştik biz ya.
galiba. Ama böyle çağlak bir yerden geçmiş.
Buradan değil.
Belki gel, o da ya da değil.
Oo. Gel bak, gelmişken bir şeyler buldum.
Ne?
Ambelis buldum burada.
Ambalis.
Oo, ne çok, hem de kocaman.
Angalis. Ambalis.
Hem de olmuş tamamen yumuşacık. O kadar yol yürüdük değil mi?
Hı, baba.
Heh.
Onları da toplayıp götürelim.
O kadar yol yürüdük, geldiğimize değsin. Bak yeşilli morlu hepsi karışık.
Baba bak.
Hı.
Dombuş.
Hı hı. Uf, bal gibi olmuş.
Hı hı.
Bunlar mor olanları, bunlar yeşil olanlar. Dereye yakın olduğu için bu diğerlerine göre baya baya
Vermiş.
hem vermiş hem de kocaman olmuş, hem de bal gibi olmuş.
Tombişleri bile var bunun üstünde.
Azıcık da şundan alalım, ortaya karışık olsun.
Tombiş bile var.
Hı hı.
Tombiş tombiş. Anneme de toplayalım mı baba?
İstiyorsan topla.
Belki oradan değil, sadece ambalis yiyoruz. Belki galiba yol buldu.
Biz oradan geçmemiştik. Ama oradan da geçebiliriz sanırım.
Badem çünkü oradan geçti. Hatta gitti.
Bu adam geçti. Biz nasıl geçeceğiz oradan?
Evet, buradan. Patika var burada.
Onun altından geçmek zor ama şuradan geçeriz. Tamam. Yine Balık buldu yolu.
Hı hı.
Uf, bu ağaç çok güzelmiş hem de kocaman. Topluyor musun annene?
Hı hı. Anneme toplayalım. Çok güzel çünkü bal gibi. Dün de biz bununla doyduk ha. Dün olmadan önce.
Hmm. Dur ben de toplayayım azıcık. Kaybolduk. <laughs> Nereye çıktık ya burası?
Hı?
Çok yüksek. İşte tanıdık değil. Nasıl oldu bu iş anlamadım.
Nereye gideceğiz?
Allah Allah.
Şimdi ne olacak?
Bulacağız. Bak kart. Bizim kuşlar uçuyor. Demek ki uzakta bir yerde değiliz. Şu yamaca bir çıkalım bakalım. Neredeyiz bir bakalım.
Kuşlar bize nereye evimize gideceğimizi gösterebilir misiniz?
Şu çamlar bizim çamlara benziyor.
Hı?
Şuradaki çamlar bizim çamlara benziyor. Allah Allah. <laughs>
Ama bizim eve gelmedik.
Biz nereye çıktık böyle ya?
Anne!
Annenin çıkalım dediği tepeye mi çıktık? Ne yaptık? <laughs> Dur kızım dur, gideceğiz eve ya. Sadece biraz fazla çıkmışız. Ha işte evi bulduk. Oo.
Hangi köy?
Biraz fazla çıkmışız. <laughs> Bayağı bir fazla çıkmışız. Nasıl bu kadar çok çıktık biz ya?
Bizim ev nerede?
Ha işte.
O mu?
<laughs> Annenin yarın çıkalım dediği tepeye çıkmışız yanlışlıkla. Allah'ım ya. Buradan nasıl ineceğiz bakalım. <laughs> Bir de şunlar bizim ağaçlara benziyor diyorum. Bak şu aşağıdaki ağaçlarla karıştırdım. Evin arkasındaki ağaçlar.
Dur ya, o bizim ev.
Bizim ev kızım, daha yeni mi anladın?
Baba.
İneceğiz şuradan bir yerden aşağı. Heh.
Baba, buradan inersek direkt orada olmuş oluruz.
Oradan inemeyiz, orası çok yüksek. Bulacağız bir yolunu.
Şuna ne dersin?
Aa, ne güzel ağaçmış. Ne ağacı acaba bu?
Şuna ne dersin peki yuvarlanmak?
Dalları falan. İstiyorsan yuvarlan panda gibi.
<laughs> Sen de ister misin?
Ha? Panda gibi yuvarlan git şuradan.
Ne olur?
Eve çarpınca durursun. <laughs>
Orası yokuş mu sanki?
Yokuş değil mi? Bak bakalım.
Burası yokuş.
Buradan inmenin bir yolu vardır şimdi.
Yuvarlanmak iyi bir fikir bence.
Geldiğimiz yerden gitsek yolu çok uzatacağız.
Şuradan gitsek yol çok kısa olacak.
Ben hala buraya nasıl çıktık anlamadım vallahi. Şuradan artık çapraz çapraz yapıp ineceğiz aşağı. Başka yolu yok gibi. Hadi bakalım. Yoruldun mu cicik?
Evet.
Şu karşı ağaçların oradan indik aşağı.
Hayır. Bacaklarımın ağrıması geçti. Hayır.
Bayağı bir dikti, zorlandık.
Hadi.
Ama bizim bir üstteki yere inmeyi becerdik. Eve az kaldı şimdi. Bakalım eve yaklaştık bayağı.
Anne geldik.
<laughs> Gidebilirsin artık buradan sonrası beni tutmadan.
Geldik. Burası bizim bahçe.
Bizim bahçe değil, bizim bahçe şu az daha ilerisi. Eve geldik ama.
Ama ev çok yakında, buradayız. Bizim bahçe burası da bizim bahçe.
Burası bizim bahçe değil. Henüz. Badik.
Evet.
Teşekkür ederim yardımların için.
Ne?
Bize yolu gösterdi Badik bir yerde. Bir dakika şimdi yine. Heh, şuradan gidip bizim evin yoluna gireceğiz.
Çok mutlu oldum eve geldiğimiz için. Eve geldiğimiz için çok mutlu oldum.
Aa, dur hemen şuradan hatta.
Bu köpek hangi köpek?
Bu bizim kulübe. Şuradan inersek direkt evin yolu niye bulamadık biz ya? Bugün niye böyle oldu?
Yolu sürmüşler herhalde, kaybolmuş, gel. Allah Allah.
Bu tarafa değil, bu tarafa değil.
Şurada kızım, yol şurada.
Ne baba?
Yol şurada olmalı.
Baba ev, bizim ev arkada kaldı.
Tatlım bizim bahçenin yolu şurada. Bak uçurtmanın ipi de burada.
Ne?
Heh.
Evet baba.
Heh. Bak işte burası bizim bahçe. Evde orası.
Ben ev artık baba.
Heh.
Ben ev arkada kaldı zannettim. Özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok, ipe takılma.
Ne?
Evet, uçurtmamızı aldık. Eve dönebildik sonunda. <laughs>
Çok yakınız.
Badik nerede?
Ee,
Neyse gelir o kendi.
arkada kaldı.
Badem!
O bizi bulur ya, bulur.
Hadi bakalım.